İyi akşamlar. Gündeme Dair programının bu akşamki konukları Türkiye Belediye Başkanları Birliği Elazığ İl Başkanı Sayın Faruk AYDIN.
Son verilir. Evet, İnşallah. Faruk Bey, siz de
Ve
Evet Sayın Başkanım,
kısa bir Filistin
Sayın
ben de öncelikle size teşekkür ediyorum.
değerlendirmesi. Evet.
Ekranları başlarında bizi izleyen tüm seyircilerimize saygılarımı sunuyorum. Hasreten size de teşekkür ediyorum. Çünkü bu üçüncü program oldu, bizi davet ediyorsunuz. Zor ve dar zamanlarda hep destek oldunuz. Hasreten teşekkür ediyorum efendim. Şimdi Sayın Müdürüm de bahsettiği gibi Filistin olayı hakikaten içimizi kanatan, hepimizin yüreğinde fırtınalar koparan bir olay. Her gün izliyoruz, her gün görüyoruz. Sivillerin, küçük çocukların, kadınların, yaşlıların maruz kaldığı bu muamele ne savaş hukukuna ne insanlık ahlakına sığacak bir durum değil. Dolayısıyla bizim bir an önce İslam ülkeleri olarak, her birimizin bir birey olarak buradan dersler çıkarıp bir toparlanma sürecine girmemiz lazım. Aslında bu tesadüfen gelişmiş veya kendinden karşılaştığımız bir sonuç değil. Bizim yüzyıllardır içimizde yaşadığımız bölünmüşlüğün getirdiği bir sonuç bir anlamda. Dolayısıyla İsrail'in kural tanımaz, hak hukuk tanımaz bu davranışları kesinlikle tasvip edilecek olaylar değil. Yani şu anda bizim gibi insanların yapacağı şey manevi anlamda destek olmak, dua etmek ve elimizden geldikçe maddi anlamda katkıda bulunmak. Dolayısıyla dünyanın, modern hayatın, modern dünyanın, çağdaş dünyanın dediğimiz 21. asırda tüm etik değerleri, tüm insani değerleri yok sayarak bunu kanıksaması, normalmiş gibi, sıradan bir savaşmış gibi görmesi de hakikaten kabul edilebilir bir durum değil. Dolayısıyla Allah yar ve yardımcıları olsun diyoruz. Allah mazlumların, mağdurların, fakirlerin, garip kurabanın yardımcısı olsun. İsrail kahru perişan olsun tabii ki. Bunu kalben söylüyoruz. İnşallah dünya bu olaya sahiplenir. Karar vericiler bu olaya sahiplenir. Bir an önce bu savaşın, hatta savaş bile değil, soykırımın sonuçlanması noktasında inşallah iyi gelişmeler olur diye umut ediyorum.
De ben sizinle başlamak istiyorum.
Evet, teşekkür ediyorum.
Yani yerel seçimlerde neler yaşanacak başkanım?
Evet değerli izleyiciler,
Evet.
Adaylar nasıl olmalı? Süreç nasıl işleyecek?
Evet.
Önce bir sizinle başlayalım. Evet.
Teşekkür ediyorum başkanım. Ahmet müdürümün kitap fuarıyla ilgili güzel değerlendirmesinden dolayı ben teşekkür ediyorum.
Evet. Evet.
Hakikaten bizim temel sorunlarımızdan birisi de kitap okumamak.
Kitaba yabancı kalmak, kitaba gerekli değeri vermemenin getirdiği sorun ve sıkıntıları halen yaşıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla bu bağlamda bir bilinç oluşturmak, bu bağlamda gençlere rol model olması açısından yazarların buraya gelmesi de çok güzel bir çalışma. Ben belediyemizde tebrik ediyorum. Şimdi tabii yerel seçimlerle ilgili doğal olarak ülke artık bir seçim satımı haline girdi. İnsanlar her ne kadar diyelim dünyadaki gelişmeler ve olaylar zaman zaman bu tür şeyler, süreçlerin önüne geçse de ama özel sohbetlerde, toplantılarda ve bir araya gelindiği durumlarda bu şu anda ülkenin en ciddi gündem konusu yerel seçimler, mahalli idareler seçimleri. Dolayısıyla biz de 2014-2019 yılları arasında yerel belediye başkanlığı noktasında bir tecrübemiz oldu. Bir görev yaptık. Bunu biraz da görev olarak addetmek lazım. Yoksa böyle çok da egoyu tatmin etmek veya bir makamı ve mevkiyi işgal etmek noktasında görmemek lazım. Belediyeler ve belediye başkanlıkları halkın sorunlarının çözüldüğü, halkın sorunlarının çözüm bulması gereken çok ciddi kurumlar. Dolayısıyla bu süreçte yavaş yavaş başladı. Her siyasi parti kendi çalışmasını yapıyor. En iyi adayları tespit etmek, halkta karşılığı olan adayları bulmak ve doğal olarak da bunun sonucu da netice almak istiyorlar. Bu siyasetin kendi doğal mecrasında olan bir durum. Tabii ben şahsi olarak bir değerlendirme yapmam gerekirse, hani bu Türkiye Belediye Başkanları Birliği
Evet. Tabii şu an göreviniz var yani tabii.
başkanı olarak da biraz siyasetin içindeyiz. Belediye başkanlarımıza da burada hepsini ben selamlıyorum.
Evet. Evet.
Aday adayı olan arkadaşlarımıza da başarılar diliyorum. Olacak arkadaşlarımıza da başarılar diliyorum. Tabii yani siyasetçinin, siyasi aktörlerin benim şahsi kanaatimce bazı özellikler olması lazım. Yani bir insan bir kuruma dahi niyetlenirken bazı vasıfları taşıması lazım.
Evet.
Çünkü bunlar ciddi sorumluluk gerektiren makamlar. Dolayısıyla belediye başkanlığına aday olacak arkadaşlarımızın bence ciddi anlamda bir temsil özelliği olması lazım. Bir temsil kabiliyeti olacak, hitap etme kabiliyeti olacak, kitleleri ve bireyleri arkasından sürükleyebilecek nitelikte vasıflı olması lazım. Ve bunun içinde donanımlı olmak lazım. Yani bizim temel sorunlarımızdan birisi de biraz da bu.
Liyakat, donanım değil mi yani?
Liyakat, evet, evet. Kelime kavramı siz doğru buldunuz, yerine oturttunuz.
Evet.
İkincisi olarak da ben Belediye başkanı olacak arkadaşlarımızın hizmet getirebilme kapasitelerinin olması lazım. Yani bürokrasi, siyaseti bilmek lazım. Bürokrasi ve siyasetle geçmişte hemhal olmak lazım. Öyle birden bu işlere girdiğiniz zaman doğal olarak çok ciddi bir makamı belki uzun süre oradaki enerjiyi heba etmiş olursunuz. Dolayısıyla bu bağlamda tecrübe çok önemli.
Ya işte adam mesela kazanıyor diyelim, kazanıyor işte diyelim 2 dönem, 3 dönem belediye başkanlığı yapıyor. Fakat ortada bir şey yok. Ya işte biz parti olarak buna aday gösterelim, kazansın da işte önemli değil, orada otursun işte A partisi, B partisi işte kazandı desinler.
Evet. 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 Evet.
Böyle bir zihniyet var yani başkanım, yani siz ne diyorsunuz?
Evet. Evet. Yani işte biraz hani niceliğe bakıyorlar, niteliğe bakmıyorlar.
Yani
Sayısal olarak partimiz ve işte bu kadar belediye başkanı almış olalım.
evet.
Ama hakikaten çok ciddi bir sorumluluk.
Evet.
Karar vericilerin bu noktada çok hassas olması lazım. Çok ciddi kamu yoklamaları, çok ciddi kriterleri baz alarak bir sonuca ulaşmaları lazım. Demin bir dedik ki liyakatli olacak, iki dedik ki temsil kabiliyeti olacak. Üçüncü olarak da seçimi alabilecek bir kapasitesi ve bir zemin hazırlamış olması lazım. Neticede siyaset sonuç odaklı bir süreçtir.
Ama biri ikiyi geçiyorlar, genelde üçe bakıyorlar.
Evet ama üç
Yani liyakattır, temsildir, bunları pek önemsemiyorlar. Bu seçimi alır diyorlar yani mesela.
biraz popülizme kaçmaktır.
Değil mi?
Yani evet, yaklaşım gibi oluyor.
Popülist bir yaklaşım var. Yani şimdi böyle bir yaklaşımla işte belirleniyor genelde.
Evet, evet.
Şimdi değil mi? Ama o hizmet yapmıyor yani.
Maalesef öyle. Yani ülkemizin bu kronik sorunlardan bir tanesi.
Evet.
Bunu aşmak lazım. Yani neticede geçmişte bazı yanlışlar ve bazı yanlış zeminlerde yapılmış uygulamaları sürekli bunu tekrarlamak durumunda değiliz.
Evet.
Buna müdahale edebiliriz. Karar vericilerimiz bu durumları yeniden masaya yatırabilirler. Dolayısıyla bu bahsettiğim çerçevede aday belirleme süreci yaşanması halinde diğer arkadaşların kırılması, darılması veya oradaki duygusal kopmaların önüne de geçmiş oluruz. Bana göre bu duygusal kopmaların önüne geçmenin bir de şu noktada dikkat edilmesi lazım. Süreç içerisinde herkese adil ve eşit yaklaşmak lazım. Yani bu işe niyetlenen, bu işe soyunan insanlar neticede hem zaman olarak ciddi zaman harcıyorlar hem de maddi olarak da ciddi külfetlere giriyorlar. Dolayısıyla hem teşkilatlar hem karar vericiler bu süreci Yani adalet çizgisinde, demokratik bir zeminde götürürlerse neticede bir insan aday olacak. Bir insan bu işi, bu sorumluluğu alacak aslında. Bu ipi de göğüslemek değil de biz biraz öyle bakıyoruz.
Evet. Adam niye aday olur ya? Belediye başkanı neden olur? Yani mesela diyelim işte siz belediye başkanı oldunuz. Yani neden aday oldunuz yani başkanım?
Yani teorik olarak başkanım herkes şunu der.
Yani şimdi
Ya işte ben halka hizmet etmek için aday oluyorum.
evet. Evet.
Halkımın yaşam standartlarını yükseltmek için aday oluyorum der. Ama gerçekten bunu millet buna karar verecek. Halk bunu görecek. Gerçekten aday olmaya karar verenlerin halkın yaşamını standartların üzerine çıkarma kapasitesi var mı yok mu?
Evet.
Bu noktada kaynak veya hizmet getirme potansiyeli var mı yok mu? Buna millet karar verecek. Ama teorik olarak herkes aslında bu çizgide yola çıkıyor ve böyle bir gerekçeyle siyasete soyunuyor. Yani neticede biz hani veya siyasi aktörler kimin aday olması ve olmaması gerektiğine karar veremez. Yani niyetlenmesine karar veremezler ama görev vermek veya buna sorumluluk verme noktasına karar vericiler tabii ki bu işi bence ciddi olarak ele almak lazım. Çünkü bir şehrin, bazen bir ülkenin kaderini tayin edecek çok ciddi kararlar veriliyor. Dolayısıyla önümüzdeki süreçte dediğim gibi özellikle biz şu anda aday adaylığı sürecini konuşuyoruz. Sonra adaylık sürecinde de yani belediye başkanı olmak ve herhangi bir mevki ve makamı işgal etmek veya oraya gelmek ne dünyanın başı ne sonudur.
Evet.
Yani her şey değildir. Neticede bu bir görevdir. Devletimizin yasalar ve kanunlar çerçevesinde tanımladığı bir görev. Bir il müdürlüğü de bir görev, belediye başkanı da bir görev. Dolayısıyla çok da yarın pişman olacağımız, birbirimizin yüzüne bakamayacağımız süreçlerin içerisine girmemek lazım. Yani bir ahlaki zeminde, bir demokratik zeminde, birbirimize saygı duyacağımız bir zeminde bu süreçleri götürmek lazım. Çünkü her seferinde insanlar zannederler ki bu son kezdir ama bakıyorsunuz bir sonraki dönemlerde de yine bu tür şeylere niyetlenebiliyorsunuz ve geçmişte yapacağınız hataların bazen de telafisi olmuyor. Çünkü siz neticede aday adayı olduğunuz arkadaşlardan yarın destek isteyeceksiniz. Dolayısıyla çok da arkamızda büyük bir tahribat oluşturmamak gerekiyor diye
Belediyelerin muhtarları var.
Evet.
düşünüyorum.
Evet başkanım.
Belediye, ilçe belediye veya belde belediye başkanlıklarından ilgili çalışmalar, bir muhtarları değerlendirelim
Biraz
Evet.
kısa.
Neticede ben muhtarları şöyle görüyorum.
Evet.
Yani muhtarlar aslında halkla belediye arasında bir köprü vazifesi görüyorlar. Çünkü bir belediye başkanının veya bir belediye başkanlığı makamının Bir beldedeki bütün sokakları, bütün diyelim ki işte her tarafını hakim olma şansı olmaz. Ama muhtarlar lokal olarak kendi bölgeli sorumlu oldukları mahallelerindeki ihtiyaçları tespit edip belediye makamına ve belediye kurumuna ulaştırdıklarında hem belediye başkanlığı elini güçlendirmiş olurlar. Çünkü böylelikle belediye başkanlığı ve belediye kurumsal olarak belediye de o sorunların ne olduğunu tespit edip ve anında müdahale etme şansı yakalıyor. Hem de muhtarlar da orada fonksiyonel bir durum kazanıyorlar. Yoksa
Evet, belediye meclisine hemen geçelim.
evet, ya belediye meclisi de yine dediğimiz gibi belediyenin en önemli organlarından birisi, karar vericisi organıdır.
Muhtar kısa özetlendirir. Evet.
Dolayısıyla belediye başkanına hem diyelim ki istişare noktasında hem de karar verme noktasında ciddi katkılar sunabiliyor. Dolayısıyla belediye meclislerinin niteliği de çok önemli. Yani belediye meclisine aday olacak arkadaşların da hakikaten farklı meslek gruplarından farklı yeteneğe ve özelliğe sahip arkadaşlardan olması lazım ki, çünkü belediye başkanı olmadığı durumlarda belediye başkanına vekalet edecek arkadaş belediye meclis üyelerinden seçilecek arkadaşlar.
Karar veriyor. Evet. Değil mi? İşte A mahallesinde diyelim ki bir imar yapılacak.
Tabii ki yani neticede orada çok popülist yaklaşmamak lazım. Zaten ülkemizin depremselliği gerçeğini gördüğümüz zaman aslında ne kadar önemli olduğunu da gösteriyor.
Evet. Yani bu bölgeler çok önemli. Yani
Tabii Naci Bey söylüyor mesela bilim insanları bu
Kesinlikle başkanım bu konuda popülist olmamak lazım.
Evet.
Gerçekçi olmak lazım. Bazen belki de hani ekonomik olarak insanlar bir değer yaratmak isteyebilirler ama bir de hayatın gerçekleri var. Siyasette de zaten bizim biraz da siyasetteki kaybımız da oradan kaynaklanıyor. Hani işte bazı kaygılardan dolayı zaman zaman gerçekleri göz ardı edebiliyoruz. Ama artık bu gördüğümüz depremsellik gerçeğinden sonra bizim popülist davranma veya insanları diyelim ki belli bir kesimi veya dar bir kesimi memnun etme gibi lüksümüz yok. Çok ciddi teknik olarak analizler yapmak lazım ve meclisteki arkadaşların da bu konuda gerekli hassasiyeti göstermesi lazım. Çünkü bu artık Türkiye'nin birinci gündem madde konularından birisi.
Bulaştıran insanlar olur yani.
Ülkenin depremselliği gerçeği.
Cumhurbaşkanımız diyor ki yatay mimari.
Meselesinde biraz hani biz sanki ülkelerin ve şehirlerin gelişmişliğini işte yüksek katlı binalarla özdeşleştiriyoruz gibi bir sıkıntıdan da sanki kaynaklanıyor. Yani bu bile çok yanlış bir bakış açısı. Yani her ülkenin, her coğrafyanın jeopolitik durumuna göre veya jeolojik durumuna göre mimari yapısının şekillenmesi lazım. Yani bizim ülkemiz, hele hele bizim bölgemizde hakikaten dikey mimarinin artık savunulacak bir tarafının olmadığı görüldü. Dolayısıyla yeniden bir konsept geliştirmemiz lazım. Yeniden bu eski durumumuzu değerlendirmemiz lazım.
Ama işin başında Sayın Cumhurbaşkanı
Sonuçta şunu diyebiliriz. Siyasetin öznesi millettir, halktır. Halkın hassasiyetlerine, halkın taleplerine karşı hakikaten siyasi anlamda duruş ortaya koymak doğru değil. Ve bu adalet çizgisinde, adalet zemininde bu süreçleri tamamlamak lazım. Dolayısıyla hani konuşulacak çok şey var.
Zamanımız bitti. Ben teşekkür ediyorum. Programın başında söylediğim gibi hakikaten bize sürekli destek oluyorsunuz. Kanal Fırat'a, Kanal Fırat'ın yöneticilerine, sahiplerine ve bizi izleyen tüm seyircilerimize teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Saygılar sunuyorum efendim.